Çeşidimiz çok bol. Kayseri'de bulamazdık. altmış beş gram şu anda ürünümüz var. yüz grama kadar çıkartabiliyoruz.
İyi bir vitrin hayali, nakış gibi düşünün, oya gibi düşünün. Böyle bazen giriyor müşterilerimiz şekerci dükkanı gibi, şeker reyonu gibi ne kadar güzel duruyor.
Usta kasap ete baktı mıydı bilmesi lazım. Hayvanın düve mi olduğu, dana mı olduğu, inek mi olduğu, et parçalanan bu iş bitmiyor. Et yapmayan da bu iş bitmiyor. O işi usta kasabında pişirip yemesi lazım. İsmim Ali, soyadım Germirlioğlu. Soyadım gibi de Germirliyim. Kayseri'nin Germir mahallesi var. Germir'de küçükten büyüğe kadar yüzde doksanımız kasabız. O yüzden de böyle merak saldı. iki bin sekiz yılında da kendi işimi abimle beraber kurduk. Talas'ta aşağı yukarı on yıla yakın abimle beraber işletme yaptık. Abimle daha sonra ayrıldım. iki bin on altı yılında daha sonra eşimle beraber düşündüm. Dedim ki bir yere çalışayım mı, işimi kurayım? Ya dedim ki eşime gideyim bir yere, ünlü bir yer var, çağırıyor, güzel para da veriyor, geleyim çalışayım dedim. Hayır dedi. Bir arkadaşım bir tanesi dedi ki bir yer var dedi. Vardım oraya, burası sattırmıştım dedim. Evet dedi, aldım. Eve vardım, beş kuruş yok dedim eşime, dükkanı aldım dedi. Çok güzel etmişsin dedi. Bu şekilde başladık.
İsmim Hülya Germirlioğlu. Yaklaşık iki bin on altıdan beri eşimle birlikte bu sektördeyim. Bana mesleğin ayrıntılarını öğretti. Yavaş yavaş kurslarına gittim. İşte hijyen belgemi aldım. Ondan sonra işte işimiz ilerledikçe tabii ki de kalfalık belgemi aldım. Ustalık belgemi aldım. Usta öğreticilik belgemi aldım. Şimdi Allah nasip ederse ben de genç arkadaşlarımızı okul aracılığıyla kalfa, çırak, usta olarak yetiştirme kapasitesine kadar ulaştım tabii ki de. Neticede çok badireler atlattık ama çok da güzel bir noktaya geldiğimize inanıyorum. Kendisi aslında gideyim bir yerlerde çalışayım, hani devam edeyim gibi istedi. Ama ben ondaki bu cevheri gördüğüm için, bildiğim için hani iyinin araya gitmesini istemezsiniz ya böyle. Kesinlikle dedim senin kendi iş yerin olmalı. Eşim şimdi gerçekten Kayseri'ye Steakhouse'u ilk getiren bir insan. Hem pişirme hem kasap sektörü olaraktan çok güzel bir hizmet verdiği çok üst seviye bir yerden çıkıp tekrar sıfırdan bir hayat kurmaya başladı.
Sabah kalkıyorum, kahvaltı yapmam. Direkt işe gelirim ben. Gözümü açar açmaz ilk başta işim yani dedim kendi kendime. Gelirim buraya. Zaten arkadaşlar açmış olur. Sabah saat yedide ustamız gelir. yedi, yedi buçuk gibi de ben gelirim. Açarız. Beraber reyonumuzu dizmeye çalışırız. Öğlen olur, kıymalı pidemiz çok meşhurdur. Kayseri'nin fırnazısı, tepsisi, güveci dediğim gibi. Bu şekilde siparişlerimiz doğrultusunda gelir. Siparişleri biz fırına veririz. Akşam üzerinde tekrardan ertesi günün hazırlığını yapmaya başlarız. Yani biten ürünü hemen yapma değil de onun stoğunu bilinçli bir şekilde azar azar kademe kademe yapmaya çalışırız. O sürekli taze olsun, sürekli tutak diye sürekli de elimizde o ürünlerden var. Çeşidimiz çok bol.
Kayseri'de bulamazdık. altmış beş gram şu anda ürünümüz var. Bunu hafta sonları yüz grama kadar çıkartabiliyoruz. Kayseri'de kasapların hepsinden mutlaka bu görmüş olduğumuz ürünler var. Abartısı yok. Yani domates, biber, sarımsak, patlıcan, patates, kırmızı biber, maydanoz, limon. Kıymalı pide, tepsi, tava kullandığımız zaman bunlar mutlaka var. Toptan vermiyorum. Vermememin sebebi de tek kelime şu. Toptan geldiğimde bu sefer de en değerli etleri alıyorlar. Bu sefer de gelen müşterimiz diyoruz ki ya işte kalmadı, olmadı, işte bitti. Cık, olmuyor bu sefer de.
Ali Bey'e katılıyorum. Hani değerli etleri çoğu kasap mesela tüm kuzu karkas alıp hani oradan çıkan eti sirkülasyon yaparak satmaya çalışıyor ama biz ihtiyaçları neyse müşterinin ihtiyacı doğrultusunda alım yapıyoruz. Yeri geliyor sadece kuzu but alıyoruz. Yeri geliyor sadece kafes alıyoruz. Hani etin hangi kısmını müşteri benden daha çok talep ediyorsa o akışa göre gerekirse hani kilosuna fazla para ödeyerek alıp hani müşterimizin hem ihtiyacını karşılayalım hem de daha kaliteli bir hizmet sunalım istiyoruz.
Ben memnuniyet açısından müşteriye sürekli kuzu eti tavsiye ediyorum. En sağlıklı et. Bir ikincisi kıymalı pidemiz, kuşbaşılı, lahmacun pidemiz. İçine hazırlıyoruz bunlar tabii ki. Karşı fırınımıza veriyoruz. Peynirli, kaşarlı, sucuklu. Daha sonra fırın ağızlarımız tandır, kürek, incik, yağlı kara, bonfile, antrikot. Aklına ne gelir? Bütün yemekleri, bütün sergideki bütün ürünleri köfte hariç, yani kaşarlı köfte harici bütün her şeyi fırında pişirip yapıyoruz. Bu arada tavuk da yapıyoruz. İncik, sarma, ızgara tava, yaprak kanat. Bunların içerisinde patates, domates, biber isteyen olursa tabii ki müşteri tercih ediyor. Ama bizim yaptığımızda domates, biber, sarımsak, kıska soğan ve bir miktarda patates oluyor. Tavuğu o şekilde veriyoruz. Çok da güzel oluyor. Üzerine soslu oluyor. En çok giden Kayseri'de pehlidiriz. Tüm kaburga, tüm pirzola. Bu şekilde kuzu incik. Böyle sunum daha basit, daha lezzetli, daha güzel oluyor. Çünkü pilav yanına bir tane kuzu incik koyduğu anda çok zengin duruyor.
Her ilin kendine özgü yemek kültürü olduğu gibi Kayseri'nin de böyle Ali Bey'in bahsettiği gibi güveçtir, fırın ağzıdır, tava, tepsi. Öğle aralarında mesela hemen pratik olsun diye kıymalı peynirli ya da sabah kahvaltısında bile böyle peynirli, yumurtalı peynirli gibi. İlaveten fırınımız karşıda odun ateşinde, taş fırında pişiyor yemeklerimiz. Ocakta değil de normal fırında piştiği için tabii o etin lezzeti daha bir ayrı oluyor ağır ateşte, odun ateşinde piştiği için.
Fakülteden hocalarımız geliyor, abilerimiz geliyor. Yiyecek yer yok. Oturacaklar burada küçük bir hizmet bedeliyle fırın ağzısını, kıymalısını, tepsisini, her şeyini burada yiyecek. Kilo bazlı burada pişecek. Ekmek arası farklı bir şey yapmayı düşünüyorum. Ekmek arasının içerisinde büftek olacak, yağlı kara olacak, kuzu küşleme olacak, böbrek olacak, saç kavurma kuzu olacak, sucuk içi sucuk olacak. Böyle bir keyifli bir şey olacağını düşünüyorum.
Et yağsız oldu muydu iyi oldu sanıyoruz ama bir tık yağ olması lazım ette. Ete işlemesi lazım. O hayvanın bana kalırsa daha güzel, daha iyi beslendiğini ortaya çıkartır. Tavukta tabii ki biraz tok olması lazım dediği gibi tabağa doldurması lazım. Böyle cılız olmaması lazım. O da yağlı olması lazım. Sarmayı açtık mıydı böyle şakır şakır deriz, böyle ele gelmesi lazım. Kanadın, kanat da güzel olması lazım. Yağ oldu mu da mangalda daha güzel olur. Yine mangalda tavukta çok giden ürün sarma dediğimiz kısım. Bir de yaprak kanat ve kanat. Sarma dediğim gibi kanat. İkisi beraber. Bir de biz sarmayı derili olarak, kemik dış, kemiksiz olarak şişe takıyoruz. O da gayet güzel gidiyor. Kayseri sucuğu bana kalırsa kasaptan alınır. Fermentasyon vesaire, paprikasyon şunu bunu benim nazarımda el yapımı olması lazım. Sucuğumuz yağlı olması lazım. Baharat olması lazım. Kimyasal ve koruyucu madde kesinlikle olmaması lazım. Bazı müşteriler alışmış hazır sucuğa. Sucuğunuz dağılıyor. Dağılması iyi. Kokusu olması lazım, sarımsağı bol olması lazım, baharatı bol olması lazım. Kayseri ve Afyon sucuğu karşılaştırıyor ama Kayseri sucuğumuzun sarımsağı bol olur, baharatı bol olur. Biraz daha böyle damak zevki daha güzel olduğundan düşündüğümden dolayı Kayseri sucuğu, ben bu konuda iddialıyım. Kayseri sucuğu gayet güzel. İyi bir Kayseri mantısının kıyması bana kalırsa kuzudan olur. Dananın yağsız yerine yaptırıyorlar. Bu sefer de yağsız oldu muydu mantı içerisinde böyle sivri sivri ağzımıza etler geliyor. Yani benim tercihim kuzu. Kuzunun da yağsızı var. Biraz yağlı olması güzel olur.
İyi bir vitrin öncelikle tabii ki de bayan olduğum için hijyenik olmalı. Camları pırıl pırıl olmalı. İçi Ali Bey'in bahsettiği gibi her gün reyon boşaltılmalı ve o içindeki döküntüler, kan damlaları onlar silinmeli. Tabii ki de gıdaya uygun malzemeler kullanıyoruz biz her zaman. Kemik testeresinden keserek daha düzgün, daha orijinal parçalar çıkartmaya çalışıyoruz. Yani hayali, nakış gibi düşünün, oya gibi düşünün. Böyle bazen giriyor müşterilerimiz şekerci dükkanı gibi, şeker reyonu gibi ne kadar güzel duruyor.
İlk başta Facebook'ta başladı böyle ufak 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 derken baktı bir kitleye bu oldu ister istemez. Ondan sonra Instagram, TikTok bu şekilde güzelleşmeye başladı. Güzel de yorumlar almaya başladık. Güzel de siparişler gelmeye başladı.
Eşimin bahsettiği gibi Facebook'la başladık ama tabii ki de sosyal mecralar arttıkça işte Instagram'dır, TikTok'tur, bu şekilde hani WhatsApp durumlarıdır. Mesela işte bir ciğeri herkes doğrayıp koyar ama o izleyicinin dikkatini çekmesi açısından ciğerin zarını alırken ki çektiğimiz videolar mesela daha çok izleniyor. Bunlar ne işlem yapıyorlar acaba ete? Bu et ne eti? Yahut da bir eti doğruyoruz biz. Bundan ne pişer diye bir soru ekliyoruz. İnsanlar merak ediyor.
Videoları çekerken tabii ki de viral olan müzikleri eklediklerinde onun bir etkisi oluyor. Koyduğumuz etiketlerin farklı bir etkisi oluyor. Sosyal medya hesaplarımızda soracak olursanız Instagram'da Germirlioğlu et yazıldığında zaten benimki başında H L Y olarak, eşiminki Germirlioğlu et Kasap Ali olarak çıkıyor. Çoğu zaman zaten onların hazırladıkları videoları ortak paylaşıyoruz. Ama şu var ki tabii ki de TikTok'ta olsun, Instagram'da olsun benim yapıp hazırladığım şeylerde de çok hani ilgi görüyor. Böyle bayan kasap mı olur gibicesinden.
Bu mesleğe başlamak isteyenlerin tabii ki sevmesi lazım. Sevdi miydi? Yap, zaten yaptıkça insan hoşuna gidiyor. Tabii ki burada aile bitiyor. Aile şimdi çocuğu o kadar güzel koruyor ki, o kadar seviyor ki aman ellemesin, aman yapmasın, aman evde otursun, telefonla oynasın. Eskiden bizi babalarımız kulağımızı tutardı. Hadi git şurada çalış, çıraklığını yap derdi. Aile artık çocuğunu o kadar seviyor ki o yüzden çocuklar gelmiyor, çıraklar gelmiyor. İlişkimizin sebebi de arkadaşların babalarını, annelerini tanıdığımızdan dolayı, akrabamızdan olduğundan dolayı, bir de benim güzel iş yaptığımdan dolayı git işte Ali'nin orada sanatı belli, öğren, ileride senin koluna bir bilezik olur. Bu şekilde düşündükten dolayı buraya çırak konusunda bir sıkıntımız yok. Usta kasap benim görüşüm ete baktı mıydı bilmesi lazım. Hayvanın düve mi olduğu, dana mı olduğu, inek mi olduğu, bu gözlemlere baktığı anda o hayvanın kuzu mu, koyun mu, toklu mu, şişek mi olduğunu bilmesi lazım. Et parçalaman bu iş bitmiyor. Et yapmayın da bu iş bitmiyor.
Bana göre usta kasap hani müşteriyi karşılayıp da yollayana kadar ki o geçirdiğin zaman burada personeline verdiğin eğitim, bütün hepsine hakim olan kişiye ben usta gözüyle bakıyorum açıkçası.